Teğmen Foti, sen bu gece bildirilerimizi cepheye gönderirken atmayacak mısın kendini tehlikeye? Çavuş, mühimmatı gizlice zayi ederken canını ortaya koymuyor mu? Hepimiz inandığımız dava için gözümüzü karartıyoruz. Hem bir Yunan subayı silah arkadaşlarını evinde ağırlıyor diye suçlanacak hali yok ya.
Rahat ol Foti, çok yüksek değil. Filipos'a basılırsak camdan atlar kaçarız. <laughs> Burayı kiralarken bu kadar şahane bir mekana dönüştüreceğinizi hayal bile edememiştim Bay Alexi.
Daha yapacak çok işimiz var. Kiralamak demişken bu ayın kirası.
Bir gün bile geciktirmiyorsunuz yahu. Keşke herkes sizin gibi olsa. Ya Sure.
Yasuf. Onu da istemedim he. Benden olsun.
Sağ olunuz. Sizinle iş yapmak büyük bir şeref benim için. Ailecek itimat ettiğiniz için de ayrıca müteşekkirim size.
Ailecek mi?
E, beni siz tavsiye ettiniz herhalde.
Anlamadım. Kime tavsiye etmişim?
E, kuzeniniz Leon geldi. Çok güzel bir ev kiraladım ona.
Aa, öyle mi?
Aa, siz bilmiyordunuz. Pot kırmadım umarım.
Hayır, hayır, hayır. Pot kırmadınız, pot kırmadınız. Ev tutacağını söylemişti ama tuttuğunu söylememişti. Sürpriz yapmak istedi belki de. Ah benim kuzen, biz, biz birbirimizi çok severiz de.
E, ben sürprizi bozdum o halde.
E madem öyle, ben ona sürpriz yapayım o zaman, he? Şimdi ihtiyacı da çoktur. Şu bahsettiğiniz evin adresi neydi acaba?
E, ben söyleyeyim size, tarif de ederim.
Kuzen! Oo, hem benden habersiz ev tutuyorsun hem de benden önce arkadaşlarını çağırıyorsun. Çok kırıldım.
Askerler evi taşımama yardım edecekler Alex. O yüzden buradalar.
Görevlerini ihmal edip senin hususi işlerinle ilgilenmiyorlar değil. Ben bu yüzden bu şehirde arkadaş edinemiyorum kuzen. Kumandanın oğlu ne zaman bir şaka yapsa herkes buz kesiyor. <laughs> Rahat olun, rahat olun. Babam yok.
İzninizle Üsteğmen. Kyrie Alexi.
Ya hadi gezdirmeyecek misin seni şu yeni konağa he?
Oh iyi. O kötü şakanla bahsettiğin gibi benim karargaha gitmem lazım işlerim için. Daha geniş bir vakitte diyelim.
Endaksi.
Asker!
Kumandanım.
Taşköprü'de kaybettiğimiz askerlerin kayıtları nerede? Haklarında adam akıllı rapor dahi tutulmamış.
Taşköprü, askerler. Orta blok, sağ kanat, üçüncü sıra kumandanım. Derhal getireyim.
Lüzum yok. Bir daha vazife başında uyuma kafi.
Ah kumandan, evrak konusunda bir gelişme var.
Lüzum yok, hallettim.
Kumandan izin verin sizinle geleyim. Evrak konusunda yardımcı olamadım. En azından yanınızda olurum.
Bebek hemşiresi geldi.
Geldi mi? E daha vakit var demişlerdi.
Evet. Başka bir şey beklesek bu kadar çabuk olmaz. Bu ballı lokmayı burada bırakacağız.
Nasıl ayrılırız şimdi biz bu kuzudan? Ben dert ederim. Ya ağlarsa, ya bir yeri ağrırsa, ya karnı açsa diye.
Üç annesi var artık onun. Hem bizden iyi kim bakar ki ona?
Annem her vakit derdi ya, aklım hep sizde, beni merakta bırakmayın diye. Anne olmasam da şimdi anlıyorum onu.
Ah Azizem ah. Kim annelik vazifesinde onun eline su dökebilir? Bebeciktiniz, ha bu kadardınız daha. Gelip bütün gece böyle başınızda otururdu o vakit kızardım. Sen de uyu artık be Azizem derdim. Yok anam yok derdi. Ya ben uyurken ateşleri yükselir de fark etmezsem, ya ağlarlar da duymazsam diye dert ederdi kendine. Ah, sade size değil, bu vatanın evlatlarına da analık etti o. Çok can kurtardı, çok. Çok evladı yuvasına kavuşturdu. Hem ailesi hem vatanı için çırpındı Azize. Allah rahmet eylesin. Demeye de dilim varmaz ya. Bunca vakit geçti. Alışamadım hala.
Babam dün annemin ölümüyle ilgili bir sürü soru sordu bize.
Onun da içi yanar ya. Belli etmez bize. Vakit geçtikçe daha çok hisseder Azize'nin yokluğunu. Samet gel yavrum gel kızım.
Bebe burada bizimle mi kalacak Hasibe nene?
Eh, öyle olacak ya. E sen artık abilik edersin ona.
Ederim elbet, ben onu korurum.
Korursun kuzum, korursun.
Ben çıkıyorum, çocuklar size emanet.
Hayrola? Sen yine bir hallerdesin. Nereye?
Çarşıya gidip mürekkep alacağım. İşim bitince gelirim.
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.